Merhabalar kıymetli izleyicilerimiz. Bu hafta tez raporu videomuzun 39.sü ile huzurunuzdayım. Bu haftaki videomuzun konusu muhtelif varaklarda geçen bir kelime, ANÂSIR-I ERBAA. Nedir bu ANÂSIR-I ERBAA? Metinde nasıl geçiyor? Öncelikle bir ona bakalım. Sonra da hakkında açıklamalar yapmaya başlayabiliriz. Pes la cerem ervah ve nefahtu fihi min ruhi muktezasınca aslı sırrı velayat-ı hak'tan zuhur bulup ol alemi vahdetten bu alemi kesrete tenezzül idip çar anasırı ezdat ile vücut hilatin giyip bu alemin devrine dahil oldu. Metinde ANÂSIR-I ERBAA yani çar anasır bu şekilde geçmekte. Şimdi de nedir bu bir bakalım. Anasır kelimesi bilindiği üzere sözlüklerde asıl, kök, soy, şeref ve asalet gibi manalara geliyor. Ve unsur kelimesinin çoğuludur, yani cemidir. Kur'an-ı Kerim'de unsur ve anasır kelimeleri geçmemektedir. Hadislerde ise kök, kaynak anlamında bir iki defa unsur kelimesi kullanılmıştır. ANÂSIR-I ERBAA yani dört madde, dört unsur manasına gelip klasik felsefede toprak, su, hava ve ateşten ibarettir. İslam kaynaklarında ise ANÂSIR-I ERBAA yerine uskutussat-ı erba, erkan-ı erba, tabai erba, mevad-ı erba, ümmehat-ı erba, ümmehat-ı sufliye, usulü mebadi ve kavabis gibi daha başka terimlerde kullanılmıştır. Bu terimler pek çok alim ve düşünür tarafından eş anlamlı sayılmışsa da aralarında bazı küçük farkların bulunduğu bilinmektedir. Şöyle açıklayabiliriz ki bir birleşiğin içinde onun bir parçası olarak yer alan şeye rükn, çoğulu erkandır. Rükn birleşiğinin çözülmesi sonucunda ortaya çıkan şeye uskutus yani birleşiği meydana getiren madde, asıl, çoğulu usul yani bir maddeye teşkil etmek üzere eski şekli bırakılıp bozulan şeye unsur, çoğulu anasır denir. İslam felsefesindeki ANÂSIR-I ERBAA anlayışı Antik Yunan düşüncesinden gelmektedir. Kökenleri oraya kadar gitmektedir. Antik Yunan'da antropomorfik tanrı inancı hakim olduğu için yaratma veya yoktan var olma fikri mevcut değildir. Bu sebeple Greklere göre tanrı veya tanrılar kainatı yoktan var etmiş değildir. Yoktan var olmuş bir kainat tasavvuru yoktur. Aksine o kendisi gibi ezeli olan kainatın ilk maddesine sadece şekil verip onu düzene sokmuştur.
İşte Tanrı gibi ezeli olan bu ilk maddenin ne olduğunu Grek düşüncesinin kuruluş döneminde çok tartışılmıştır. Buna arke diye ifade edilen bu ilk madde Thales'e göre su, Anaximenes'e göre hava, Heraklitos'a göre ateştir. Empedokles ise bunlardan her birini arke olarak kabul etmek yerine toprakla birlikte dördünün kainatın ana maddesini teşkil ettiğini belirtmiştir. Eflatun da dört unsur fikrini savunduğu bilinmektedir. Eflatun'un da bu dört madde fikrini savunduğu bilinmektedir. Dört unsur teorisini sistemleştirerek tabiat bilimlerinde hakim görüş haline getiren ise Aristoteles olmuştur. Ona göre kainat ay üstü ve ay altı alem olmak üzere iki aleme ayrılmaktadır. Ay üstü alem ebediyet diyarı olduğu için buraya oluş ve bozulma mevcut değildir. Ve bu sebeple ay üstü alemde bir tek unsur vardır. Aristo buna esir adını verir. Ay altı alem ise oluş ve bozulma evreni olduğu için burada birden fazla unsurun bulunması gerekmektedir. Aksi takdirde etkilenme fiil ve etkilenme yani infial gerçekleşemez. Her ne kadar bazı ilkçağ filozofları ay altı alemde madde olarak değişik şeylerden söz etmişseler de klasik düşünceye hakim olan Empedokles'in zikrettiği dört unsur yani ateş, hava, su ve toprak görüşüdür. Zira bütün varlıkların yapısında bu dört madde değişik şekillerde bulunmaktadır. Bunlardan mutlak ağır olan unsur toprak aşağıya doğru, mutlak hafif olan ateş yukarıya doğru, izafi ağırlık ve hafifliğe sahip bulunan hava ve su ise bu ikisinin arasında hareket ederler. Aristo fiziğinin temel konusu olan dört unsur teorisi Helenistik dönemde daha çok benimsenmiş ve kabul görmüştür. Sonradan Süryaniler aracılığıyla Arapçaya aktarılmış ve Tabai Erbaa, Keyfiyat-ı Erbaa, Ahlat-ı Erbaa ve İleli Erbaa terimleriyle fizikten tıbba, tıptan ahlaka kadar geniş bir alana uygulanmıştır. Aristo'nun Degeneration et Corruption adlı eseri İshak bin Huneyn ve Ebu Osman et-Dımışki tarafından Kitabül Kevn vel Fesad adıyla Arapçaya tercüme edilince bu fikirler İslam dünyasına da girmiş ve tartışılmaya başlanmıştır. Konuyu ana hatlarıyla ilk defa ele alan İslam filozofu El-Kindî olmuştur. Ona göre unsur bütün fiziki varlıkların ilkesidir. Yani tineti maddedir.
Ustukus ise nesnelerin kendisinden meydana geldiği ve yine ona döndüğü şeydir. Oluş ve bozulma birbirinin zıttı olan keyfiyetlerde meydana gelir. Bu zıt keyfiyetler sıcaklık ve soğukluk, kuruluk ve nemliliktir. Bilindiği üzere her şey zıttıyla kaimdir. Bizim çalıştığımız mecmuada biraz önce okuduğumuz kısımda da çar anasırı ezdat diyor. Ezdat zıtlıklar demek. Nemliliktir. Ay üstü alemde bu keyfiyetler bulunmadığı için orada oluş ve bozulma mevcut değildir. Ay altı alemin unsurları ise dört tanedir. Bunlar belirli oranlarda karışıp birbirini etkileyerek varlıkları meydana getirirler. Birbirlerine dönüşürken yok olup gitmezler. Farklı şekillere bürünürler. Parçaları birbirine içer, parçaları birbirinin içine girer. Kendileri ise Allah'ın takdir ettiği süreye kadar bakidirler. Kindi'ye göre unsurların kendilerine has tabii mekanları bulunmaktadır. Ay altı alemin en üst kısmında ateş küresi, onun altında hava, onun altında su, onun altında ise toprak küresi yer alır. Düz çizgi doğrultusunda hareket eden unsurlardan ateş ve havanın hareket yönü merkezden çevreye, toprak ve suyunki ise çevreden merkeze doğrudur. Farabi ise unsurdan çok ustukustan söz eder. Ona göre birleşik cevherlerin ilkeleri olan ustukuslar basittirler ve varlık mertebesinin en alt basamağında yer alırlar. Daha sonra madenler, bitkiler ve hayvanlar mertebesi gelir. En üstte de hayvanı natık yani düşünen canlı bulunur. Küre biçiminde olan ustukuslar dört tane olup her birinin maddesi kendi suretini de zıttının, ezdadının suretini de alabilir şekildedir. Ay altı alemdeki bütün maddeler onlardan teşekkül eder. Unsurlar teorisinin son şeklini veren İslam filozofu İbn Sina olmuştur. Bazen unsur, bazen de ustukus terimlerini kullanan İbn Sina, Sokrat öncesi filozofların arke görüşlerini ele alıp eleştirdikten sonra ay altı alemdeki varlıkların oluş ve bozulmalarının neticede belirtilen dört ana maddede son bulduğunu ifade etmektedir. Evail adı verilen ilk keyfiyetler sıcaklık, soğukluk, kuruluk ve nemlilik unsurları meydana getirirler. Ateşe hakim olan keyfiyet sıcaklık, havaya hakim olan nemlilik, suya hakim olan soğukluk, toprağa hakim olan kuruluktur. Keyfiyetlerin unsurları nasıl oluşturduğunu gösteren bazı şahsi tecrübe ve müşahadeleri tespit eden filozof Bozulmanın bir suretin ortadan kalkması ve oluşun da yeni bir suretin kazanılması olduğunu, bozulan unsurda yeni bir sureti kazanma istidadının meydana geldiğini ve bunun da feyiz sahibi ve cömert olan Allah tarafından sağlandığını bildirmektedir. Konunun ayrıntıları ile ilgili bilgiler de Aristo'dan beri gelişen unsurlar fikrini tekrar ederler. İbnü'l-Arabî, unsurların feleklerin hareketi sonucunda ortaya çıktığını belirterek Tanrı'nın dört unsuru dört günde yarattığını, bunların içerisinde ateşin en üst mertebede bulunduğunu, fakat Hazreti Adem'in çamurunda yer alan suyun hepsinden daha etkili olduğunu söyler ve unsurlara kendi özelliklerini verenin Allahu Teala olduğunu belirtir. İbnü'l-Arabî ile paralel fikirler taşıyan İbn Seb'in ise dört unsurdan söz ederken bunların keyfiyetleriyle fiilleri arasında eşitlik bulunduğunu, parlak olan ateşin cisimleri kendi tabiatına çevirdiğini, şeffaf ve latif olan havanın suretleri kolayca benimseyip bıraktığını, suyun da aynı özellikleri taşıdığını, toprağın ise yoğun bir cisim olduğunu belirtir. Dört unsurla ilgili insan bedeniyle ilgili de insan ve mizaçla ilgili çalışmalar da bulunmaktadır. Bu konuyla ilgili ayrıca ilmi kıyafet vardır. İlmi kıyafetle ilgili detaylı bilgiler sahip olmak isteyenler, benim de yakın arkadaş olduğum, bu videoyu yükleyeceğimiz YouTube kanalında videoları bulunan Melda Efe hanımefendi de ilmi kıyafetle ilgili bir tez konusu çalışıyor. Arzu eden, merak edenler o videolardan istifade edebilir. İnsan bedeni ateş, su, toprak ve hava olmak üzere dört unsurda, kan, balgam, safra ve sevda yani süveyda olmak üzere dört hılttan oluşmaktadır. Bedende unsurlar ve hıltlar gerektiği miktarda bulunursa mizaç mutedil, yani hem ruhi hem de bedeni anlamda sağlıklı olur. Unsurlardan veya hıltlardan birisinde görülen artış, azalış ise mizacın itidalini bozacağı için böylesi bir denge bozulmasında beden sağlığını yitirerek kişi kendisini ruhi anlamda da kötü hissetmektedir.
Neysaraburi'nin Akıllı Deliler isimli kitabında da delilik türlerinde doğuştan delilik, safranın hakim gelmesiyle, vücut hıltlarından safranın hakim gelmesiyle oluşan delilik, cin ve şeytan dokunmasından meydana gelen delilik ve aşkın, kara sevdanın delirttiği delilik olmak üzere bu delilik türlerinden bahsetmektedir ki bu mebrur başlığı altında bulunan delilik de safranın hakim gelmesiyle ortaya çıkmaktadır. Şimdi de insan mizaçlarından bahsedelim. Sıcak mizacın unsuru ateş, hıltı safra, özellikleri ise sıcak mizaca sahip olan insanlara en belirgin özellikleri seri ve hızlı hareket etmeleridir. Hızlı hareket etmeleri sebebiyle de sıcak mizaçlı insanların nabızları ve soluk alıp vermeleri hızlıdır. Sesleri gür, oldukça cesur ve öfkeleri şiddetli kimselerdir. Bu insanların bedenleri ve dahi uzuvları kuvvetli, omuzları heybetli, damarları geniş ve iridir. Benizleri kızıl renge çalar, saçları gür ve siyahtır. Bedenleri az yağlıdır. Soğuk mizacın unsuru havadır. Hıltı kan, özellikleri ise sıcak mizacın tam tersi özellik gösteren soğuk mizaç insanların zihni ve hareketleri ağırdır. Nabızları ve soluk alıp vermeleri bu sebeple yavaş olur. Omuzları ve uzuvları zayıf kimselerdir. Benizleri beyaza çalar, damarları dar ve açık renklidir. Bedenlerinde et oranı az, yağ oranı daha fazladır. Saçları zayıf, uzun ve sarımtırak olur. Yaş mizacın unsuru su, hıltı balgam, özellikleri ise dalgın bir mizaca sahip olan bu insanlarda soğuk mizaca sahip olan insanlar gibi ağır yapılıdırlar. Çok çabuk yorulan, zayıf ve yavaş bir yapıları vardır. Uykuya son derece düşkündürler. Kuvvet ve şiddetleri az, sakin tabiatlıdırlar. Derileri ve ciltleri ince, sinirleri yumuşak, semiz ve gevşek etlidirler. Beden sıvıları da oldukça fazladır. Kuru mizaç unsuru ise topraktır. Hıltı sevda, süveydadır. Özellikleri ise kuru mizaca sahip olan insanların duyguları son derece saf olmakla birlikte keder üzere değildirler. Bedenen oldukça güçlü olan kuru mizaçlılar sabır konusunda da oldukça mukavemetlidirler.
Fakat bir miktar kindar ve hasetçi oldukları söylenir. Elmacık kemikleri ve damarları belirgin olan bu kimselerin bedenleri sert ve heybetlidir. Bu saydığımız mizaç ve özellikleri Mustafa bin Bali'nin İlmi Kıyafet adlı eserinden alınmıştır. Daha detaylı bilgiler öğrenmek için açıklamalar kısmına kaynaklar ekleyeceğiz. Detaylı bilgilere oradan ulaşabilirsiniz. Kıymetli izleyicilerimiz, bu hafta sizlere ANÂSIR-I ERBAA hakkında bilgiler vermeye çalıştık. Sürçülisanımızdan dolayı özür dileriz. İnşallah istifadeye sebep olur. Hürmetlerimle sağlıklı günler dilerim.